Matematikte bazı konular vardır, hani sürekli karşımıza çıkar ama her seferinde bir "ya bu nasıl yapılıyordu" dedirtir. İşte EBOB ve EKOK tam olarak böyle bir konu. Ama merak etmeyin, bugün bu kafa karışıklığını sonsuza dek bitirecek o kadar basit ve eğlenceli bir yöntem göstereceğim ki, hazırsanız hadi başlayalım. Evet, ilk ve en büyük kafa karışıklığı genelde burada başlıyor. OBEB miydi, EBOB muydu, OKEK neydi? Sanki hepsi farklı birer canavarmış gibi duruyor, değil mi? Ama aslında olay inanın bana çok daha basit. Gelin şu isim karmaşasını bir çırpıda halledelim. Bütün bu karmaşanın sebebi aslında basit bir isim güncellemesi. Eskiden, şöyle biraz daha eski kaynaklarda falan, OBEB ve OKEK olarak geçerdi. Sonra dediler ki ya bu Türkçe'ye tam uymuyor, devrik oluyor ve yeni nesil kitaplarda EBOB ve EKOK olarak karşımıza çıkmaya başladı. Yani özünde değişen hiçbir şey yok, sadece isimler biraz daha modernleşti, o kadar. Kısacası hangi isimle karşılaşırsanız karşılaşın yapacağınız tek bir şey var. O meşhur çizgiyi çekip sayıları bölmeye başlamak. Yöntem yüzde yüz aynı. Yani endişeye zerre gerek yok. Matematik hala aynı matematik. Peki madem yöntem hep aynı, bu işi en hızlı ve en hatasız nasıl yaparız? İşte tam bu noktada devreye benim garanti yöntem dediğim bir araç giriyor. Adına ister bölen listesi deyin, ister asal çarpan algoritması, hiç fark etmez. Bu yöntemle hata yapma şansınız neredeyse sıfıra inecek. Kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında bildiğiniz oyun gibi. İki sayıyı alıyoruz ve ikisi de bire dönüşene kadar bulabildiğimiz en küçük asal sayılara bölüyoruz. Hepsi bu. Teoriyi bir kenara bırakalım. Gelin yirmi dört ve otuz altı sayılarıyla bunu canlı canlı yapalım, ne kadar kolay olduğunu görün. İşte şimdi işin en zevkli kısmına geldik. Gelin şu bölen listesi yöntemini kullanarak yirmi dört ve otuz altının sırrını beraber çözelim ve bu konuyu bir daha unutmamak üzere rafa kaldıralım. İlk adımımız bu kadar basit. Sayıları yaz, yanına çizgiyi çek. Şimdi en küçük asal sayı olan iki ile bölmeye başlıyoruz. Ve işte tüm yöntemin sırrı geliyor, dikkat! Eğer böldüğümüz sayı soldaki sayıların ikisini de aynı anda bölebiliyorsa ona bir ödül veriyoruz. Bir yıldız. Bu yıldızları sakın unutmayın, sonunda çok işimize yarayacaklar. Harika! Daha ilk adımdan şanslıyız. yirmi dört de otuz altı da çift sayı. Yani ikisi de ikiye tam bölünüyor. Bu ne demek? İlk yıldızımızı kazandık demek. Hemen ikinin yanına yıldızımızı koyuyoruz. Geriye ne kaldı? on iki ve on sekiz. Devam. Bakalım şansımız devam ediyor mu? Evet, on iki ve on sekizde çift, ikisi de ikiye bölünüyor. O zaman gelsin bir yıldız daha. Yıldız koleksiyonumuz büyüyor, çok güzel. Şimdi elimizde altı ve dokuz var. Hah, işte şimdi dikkatli olmamız gereken bir an geldi. altı ikiye bölünüyor tamam ama dokuz bölünmüyor. E, kuralımız neydi? Yıldız alabilmesi için ikisini de bölmesi lazımdı. O yüzden bu iki maalesef yıldızsız kalıyor. Bölünmeyen dokuza hiç dokunmuyoruz, o aynen aşağıya iniyor. Yeni sayılarımız üç ve dokuz.
Artık iki ile işimiz bitti. Sıradaki en küçük asal sayıya yani üçe geçiyoruz. Ve bingo! Hem üç hem de dokuz üçe tam bölünüyor. Bu da ne demek oluyor? Haneye bir yıldız daha yazdırıyoruz. Artık bir ve üçe ulaştık, sona çok yaklaştık. Bir sayıyı bire ulaştırdık bile, hedefimiz ikisini de bir yapmak. Kalan son üçü de üçe bölüyoruz. Bu üç sadece tek bir sayıyı böldüğü için tabii ki yıldız yok ama hiç önemli değil. Çünkü işte bu. İki tarafta da biri gördüğümüz an görevimiz tamamlanmış demektir. Harika, listemizi bitirdik. Peki bu liste şimdi ne işe yarayacak? EBOB'u, EKOK'u nasıl bulacağız? İşte burada size asla unutmayacağınız iki basit karakter tanıtacağım. Biri seçici EBOB, diğeri de obur EKOK. İlk karakterimiz EBOB, yani bizim seçici olan. EBOB biraz kibardır, seçicidir. Öyle listedeki her sayıyla ilgilenmez. Sadece o özel olanları, yani bizim özenle işaretlediğimiz yıldızlı sayıları, yani ortak bölenleri masasına davet eder. Hemen listemize geri dönüp sadece yıldızlı sayıları alıp çarpıyoruz. Yani iki çarpı iki çarpı üç. Bu da bize on ikiyi verir. Demek ki neymiş? yirmi dört ve otuz altıyı aynı anda bölebilen en büyük sayı on ikiymiş. Şimdi tanışacağımız ikinci karakter EKOK ise tam bir obur. Onun için yıldızlıymış, yıldızsızmış hiç ama hiç fark etmez. O, çizginin sağ tarafında ne gördüyse hepsini ama istisnasız hepsini sepetine atıp çarpar. Hadi o zaman obur EKOK için listemizin sağındaki bütün sayıları çarpalım. iki çarpı iki çarpı iki, sonra çarpı üç, bir daha çarpı üç. Bu işlemin sonucu da yetmiş ikidir. Yani yirmi dört ve otuz altının ortak katlarının en küçüğü yetmiş ikiymiş. İşte bütün sır bu kadar basit. Seçici EBOB sadece yıldızları alır. Obur EKOK ise her şeyi. Bu iki karakteri aklınızda tuttuğunuz sürece hata yapma ihtimaliniz tamamen ortadan kalkar. Tamam, karakterlerimizle tanıştık, kuralları öğrendik. E şimdi bu yeni süper gücümüzü test etme zamanı gelmedi mi? Hadi bakalım, hızlı bir alıştırma yapalım. Soru şu, on ve on beş sayılarının EBOB ve EKOK'u nedir? İsterseniz tam burada durdurup bir kağıt kalemle kendiniz çözmeyi deneyebilirsiniz. Az önce öğrendiğimiz o yıldız yöntemini ve iki karakterimizi kullanın yeter. Ve işte cevap. on ve on beşi listeye aldığımızda sadece beşin her ikisini de aynı anda böldüğünü görüyoruz. Yani tek yıldızlı sayımız beş. Bu yüzden seçici EBOB doğrudan beş oluyor. Obur EKOK için ise sağdaki her şeyi yani ikiyi, üçü ve beşi çarpıyoruz. Sonuç otuz. İşte bu kadar. Ve işte aklınızdan asla çıkmayacak o sihirli cümle. EBOB seçicidir, sadece yıldızları alır. EKOK oburdur, hepsini çarpar. Bu anahtar bilgiyi aklınızın bir köşesine yazdığınız an EBOB ve EKOK konusunu artık sonsuza dek çözdünüz demektir.
Ve bitirirken aklınıza şöyle bir soru bırakmak istiyorum. Tıpkı bugünkü gibi size hep çok karmaşık, çok zor gelen ama belki de seçici ve obur gibi küçük bir hileyle bir anda basitleşebilecek başka hangi matematik konuları var acaba? Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. T Y T Matematiğinin en kilit konularından birine, yani OBEB ve OKEK'e hoş geldiniz. Bu konu, inanın bana, pek çok problemin kapısını açan bir anahtar gibi. Gelin bu konunun sırlarını birlikte adım adım çözelim. Hazır mısınız? Harika, o zaman başlıyoruz. Şimdi hemen formüllere boğulmadan önce gelin bu konunun aslında günlük hayatımızda nasıl karşımıza çıktığını küçük bir bilmeceyle görelim. Çünkü sayılar aslında bizimle konuşur. İşte size bir soru, bir düşünün bakalım. İki farklı hızla hareket eden şey bir sonraki buluşmaları ne zaman olur? Bu sorunun cevabı var ya, tam da bugünkü konumuzun kalbinde yatıyor. Bu soruyu aklınızın bir köşesinde tutun çünkü birazdan bu bilmeceyi şıp diye çözeceğiz. Az önceki gibi problemleri çözmek için alet çantamızda iki tane süper aracımız var. Biri OBEB, diğeri OKEK. Bu iki kavramı anladığınız anda sayılar arasındaki o gizli ilişkiyi çok daha net görmeye başlayacaksınız. Gelin bu araçları şöyle bir yakından inceleyelim. Bakın işin bütün mantığı aslında bu tabloda gizli. OBEB, elinizdeki bütünü, diyelim ki bir çuval cevizi en büyük eşit parçalara ayırmak demek. Anahtar kelimemiz neymiş? Paylaştırmak, bölmek. OKEK ise tam tersi, küçük parçalardan bütüne gitmek gibi. Farklı zamanlarda olan olayların ilk defa ne zaman birlikte olacağını bulmak demek. Yani buluşma anı. O B B yani ortak bölenlerin en büyüğü. Aslında adı üstünde değil mi? Elimizdeki sayıları kalansız bölebilen en büyük sayıyı arıyoruz. Olay bu kadar basit. OKEK'e gelince hani o en başta sorduğumuz trafik ışıkları vardı ya, işte onların tekrar aynı anda yanacağı o anı bulmamızı sağlayan şey tam olarak OKEK. Yani sayıların katlarını alıyoruz, ikisinde de ortak olan ilk kat bizim cevabımız oluyor. Peki, tamam ne olduklarını anladık da bu sayıları nasıl bulacağız? Özellikle de sınavda zamanla yarışırken. İşte size en pratik, en garanti yöntemini gösteriyorum. Asal çarpanlara ayırma. Yöntemimiz çok basit, sadece üç adım. bir. Sayıları alıp asal çarpanlarına ayırıyoruz. iki. O B B için biraz pinti davranıyoruz. Sadece ortak olanlardan üssü küçük olanı seçiyoruz. üç. OKEK içinse tam tersi cömertiz, ortak olanlardan üssü büyük olanı ve bir de ortak olmayan ne varsa hepsini alıp çarpıyoruz. Hadi gelin bunu bir örnekle görelim, çok daha net olacak. Sayılarımız yirmi dört ve otuz altı. Bakın yirmi dört ne demek? ikinin küpü çarpı üç. otuz altı ne? ikinin karesi çarpı üçün karesi. Tamam. O B B için ne yapıyorduk? Ortaklardan küçük üslü olanı alıyorduk. Yani ikinin karesini ve üçün birinci kuvvetini alıyoruz. Çarpınca ne etti? on iki. OKEK içinse ortaklardan büyük üslüleri yani ikinin küpünü ve üçün karesini alıyoruz. Çarpınca da yetmiş ikiyi buluyoruz. İşte bu kadar sistematik. Şimdi size bu konunun belki de en önemli sırrını, sizi sınavda acayip zaman kazandıracak o altın kuralı açıklıyorum. OBEB ve OKEK arasında muhteşem bir bağ var.
İşte o kural bu kadar basit. İki sayının çarpımı o sayıların O B E B'i ile OKEK'inin çarpımına her zaman ama her zaman eşittir. Bu formülü adınız gibi bilin. Gerçekten çoğu soruyu tek bir hamlede çözdürür. Gelin hemen sağlamasını yapalım. Az önce bulduğumuz O B E B ve OKEK'i, yani on iki ile yetmiş ikiyi bir çarpalım. Sonuç kaç çıktı? sekiz yüz altmış dört. Aklımızda tutalım. Peki ya şimdi? Orijinal sayılarımızı, yani yirmi dört ile otuz altıyı çarparsak ne olur? Gördüğünüz gibi sonuç yine sekiz yüz altmış dört. İşte bu kuralımızın sapasağlam olduğunun kanıtı. Harika, teoriyi öğrendik, altın kuralı da kaptık. Şimdi asıl meseleye gelelim. Bu bilgiyi gerçek hayatta ve sınav sorularında nasıl kullanacağız? Eğer bir sorunun içinde aynı anda, birlikte, tekrar ne zaman karşılaşırlar gibi ifadeler görüyorsanız aklınıza hemen OKEK'in gelmesi lazım. Unutmayın, OKEK buluşma anıdır. Ve evet, en başa dönüyoruz. Trafik ışığı bilmecemiz. Biri on iki, diğeri on sekiz saniyede bir yanıyordu. Ne zaman birlikte yanarlar? Hemen on iki ile on sekizin OKEK'ini alıyoruz ve cevap otuz altı saniye. Gördünüz mü, konuyu bilince ne kadar kolay. Peki O B E B ne zaman devreye giriyor? Eğer bir soruda eşit parçalara ayırma, paylaştırma, en büyük boyutlu karolarla bir zemini kaplama gibi şeyler varsa o zaman da kahramanımız O B E B. Yani büyük bir bütünü hiç artmayacak şekilde en büyük eşit parçalara bölmek. İşte bu tam bir sınav sorusu. Diyor ki iki sayının O B E B'i sekiz, OKEK'i doksan altı. Bu sayıların çarpımı ne? Altın kuralı hatırlıyoruz. Ne yapıyoruz? Sadece sekiz ile doksan altıyı çarpıyoruz. Cevap yedi yüz altmış sekiz. Başka hiçbir işlem yapmaya gerek bile yok. Saniyeler içinde bir net. Harika. Sanırım artık konu iyice oturdu. Gelin şimdi sınav anında zihninizde ışık gibi parlaması gereken en kritik bilgileri son bir kez toparlayalım. Unutmayalım, O B B demek paylaştırma demek, en büyük ortak parça. OKEK demek buluşma, tekrarlama demek, en küçük ortak kat. Ve o sihirli formül, sayıların çarpımı eşittir O B B çarpı OKEK. Eşit parçalara bölüyorsak O B B'ye, bir şeyleri aynı anda dolduruyorsak OKEK'e gidiyoruz. Konunun bütün özeti bu. Artık O B E B ve OKEK'in temel mantığını ve sırlarını biliyorsunuz. Şimdi sıra sizde. Şöyle bir etrafınıza bakın, günlük hayatta bu yöntemleri başka nerelerde kullanabilirsiniz? Belki bir bahçeye eşit aralıklarla ağaç dikerken, belki de farklı ilaçları hangi periyotlarla almanız gerektiğini hesaplarken. Matematik aslında hayatın ta kendisi. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere, hepinize başarılar diliyorum.